Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle rahatlatıcı video yapacağız. Elinizde gördüğünüz silah rahatlatıcı silah. 3, 2, 1 ateş. Of of of. Çok rahat. Ne? Sen nasıl öğrendin lan? Uç. Ha. Evet arkadaşlar. Beşinci sırada aşağıdan vuruş. Bum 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 bum. Çok iyi. Çok rahatlatıcı. Sıfır kan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizlerle rahatlatıcı video yaptık. Hepinize hoşça kalın. Son bir kere daha sıktım. Yanlış yere sıktım. Yanlış yere sıktım. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı video yaptık. Daha istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.